Selamun aleyküm arkadaşlar. Uzun zamandan beri yapmadığımız bir sohbet vardı. Belki unutmuşsunuzdur diye hemen hatırlatalım.
ÇÜÜŞ!
Evet arkadaşlar, uzun zamandan beri çüş kıvamında bir sohbet yapmadık. Ama yeri, zamanı, vakti, saati geldi arkadaşlar. Şimdi çüş kıvamında bir sohbet yapacağız. Önce sohbetimizin hani
10. hafta itibariyle Süper Lig'de
çüşlük kahramanını sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Hemen bakın şimdi dinleyin bu arkadaşı, bu kardeşi bir dinleyin arkadaşlar şimdi.
10.
Bakın ne diyor.
hafta itibariyle Süper Lig'de 3 takım daha %50, 3 maç daha %50 şartını zorladı. 3 maç sadece. Bunlardan bir tanesi zaten bu hafta oynanan Galatasaray
Galatasaray seyirci %50 kapasite aşıldı onu söylüyor.
derbisi. Trabzon'un bir maçı var. Fener'in maçı var.
Galatasaray Beşiktaş diyor.
Fenerbahçe'nin. Onlar bir zorladılar.
Ulan ne alakası var Beşiktaş Galatasaray?
Şampiyonlar Ligi ve Avrupa maçlarında ise tek maç. O da Beşiktaş Dortmund maçında gerçekten tam kapasiteyi kullanır. 10. hafta itibariyle Süper Lig'de 3 takım daha %50, 3 maç daha %50 şartını zorladı.
3 maç.
3 maç sadece. Bunlardan bir tanesi zaten bu hafta oynanan Galatasaray
Beşiktaş maçı.
Beşiktaş derbisi. Trabzon'un bir maçı var. Fener'in maçı var. Fenerbahçe'nin. Onlar bir zorladılar. Şampiyonlar Ligi ve Avrupa maçlarında ise tek maç.
Şimdi arkadaşlar bu adam neyi anlatıyor?
O da Beşiktaş Dortmund maçında gerçekten tam kapasiteyi.
Diyor ki 3 maçta diyor bugüne kadar diyor şeyler zorlandı diyor. %50 barajlı diyor zorlandı diyor. Adama harbiden yuh artık derler. İşte o yüzden çüş be çüş derler kardeşim. Nasıl 3 maçta zorlandı? Hatırlayın geçen seneki Galatasaray Fenerbahçe, daha doğrusu Fenerbahçe Galatasaray maçını hatırlayın. 3500 seyirciyi bu arkadaşlar tribüne sokmadı mı? Soktu. Peki olanları, daha sonraki gelişmeleri, ya Ali Sami Yen'de oynanan Galatasaray Beşiktaş maçında Beşiktaş taraftar soktu, taraftar soktu arkadaşlar. Galatasaray sokamadı, Beşiktaş soktu Ali Sami Yen stadına. İzmir'de geçen sene ligin son maçında oynanan Göztepe Beşiktaş maçında tribünler silme Beşiktaşlı doldu. Yapan kim? İzmir Emniyet Müdürü yaptı. Peki İzmir Emniyet Müdürü maçtan sonra Beşiktaş'ın şampiyonluğunu kutlamadı mı arkadaşlar? Kutladı. O zaman buyurun. Heh. Çüş. İşte bunlara çüş arkadaşlar. Ben bunlara diyorum ki yuh artık ya. Yuh artık. Size harbiden çüş kere çüş ya. Herif diyor ki 3 tane maçta diyor zorlandı diyor. Bir diyor Beşiktaş'ın diyor Dortmund'da oynadığı maçta zorlandı diyor. Ki o maçı biliyoruz full çaktılar orada. Unutmayın bakın Beşiktaş'ın kendi sahasında Dortmund'da oynadığı maç. 2 Fener'in maçı diyor. Trabzon'un maçı diyor. Bakın hani 3 maç dedi. Daha kafadan 3 maç. En son Beşiktaş Galatasaray maçı tribünler full. Ama Beşiktaş ne yapıyor abi? 21 bin seyirci var diyor.
42 bin, 21 bin yarısı %50. Millet yiyor bunu. Biz yemiyoruz da benim burada Galatasaraylı başkan ve yöneticilere tepkim var kardeşim. Abi bunlar karınca ezmez. Bunlar var ya asıl bir çüşte onlara, bir çüşte Galatasaray yönetimine. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü bu rezaletlere göz yumdukları için asıl bir çüşte Galatasaray yönetimine. Emmi abi adam bakın şimdi açıklama yapan tipe bakın abi. Ah, açıklamasına bir bakın ya. Yaptığı açıklamalara.
Gerek Beşiktaş'ın
Ben böyle açıklama falan kabul etmiyorum ya. Bak şimdi bak bak bak.
gerek VAR hakemlerinin, gerek sahadaki hakemlerin takımımızın sergilediği performansa olumsuz etkisini elbette görüyoruz.
Ha. Mıy mıy mıy.
Ama Beşiktaş'ın haklı galibiyetine karşı bunların arkasına sığınacak basitlikte ve sığlıkta bir kulüp değiliz.
Vay anam vay, vay anam vay. Hakemler diyor her türlü hatayı yaptı etti ama diyor biz diyor bunun arkasına diyor sığınacak basitlikte sığlıkta bir kulüp değiliz diyor. Ulan kardeşim, kardeşim böyle açıklama mı olur ya? Böyle abi kodun mu oturacaksın? Böyle baba abi mıy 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 mıy. Kimseyi ezmiyor, bir şey yapmıyor. Baba ne işte Tevfik Fikret'ten şiirler lay lay lom. Abi yok böyle böyle olmaz abi. Romantik açıklamalar olmaz. Galatasaray kulübünün basın sözcüsü kodumu oturacak. Abi adam tribünlere çakmış seyircileri, çakmış, istediği kadar seyirciyi çakacak abi. Biz de sesimizi çıkarmayacağız. Bakın şimdi esas geleceğim yer şurası arkadaşlar. Onu da bir göstereyim size. Tabii taraftar bunları yemiyor abi. Taraftar yemiyor ama yapacak da bir şey yok. Bakın şimdi şu adamlara bakın. Gördünüz değil mi? Galatasaray'ın orada puan cetveli var, bilmem ne var falan filan. Avrupa'da UEFA Ligi'ndeki puan cetveli var. Şimdi neden bahsedeceğimi 3 aşağı 5 yukarı anlamışsınızdır. Oraya geleceğim. O da şu arkadaşlar. Bu %50 barajını zaten ne Fenerbahçe, ne kısmen Trabzon, ne Beşiktaş hiç kimse iplemiyor, diklemiyor. Ama bir bu kurala uyan abi bir Galatasaray var. Abi bunlar göt korkularından hiç seyirci alamıyorlar. Ya neden korkuyorsunuz bunlar? Adam olun biraz, cesur olun ya. Bunlar içeri 40 bin seyirciyi çakıyor mu? Sen de 50 bini çak baba ya. 50 bini çak. <clears throat> Ama bütün bunları da geçtim. Abi Avrupa'da Galatasaray kimi temsil ediyor? Galatasaray şimdi az önce gösterdiğim puan cetveli, Spor Bakanı bilmem ne. Beşiktaş abi Dortmund'la maç oynuyor, full çakıyor. Kimse bir şey diyor mu? Demiyor, demezler, diyemezler. Ama Galatasaray yapsa yok denetçi gelir, yok bilmem ne gelir, estek köstek gelir. Abi Galatasaray'ın ayın 4'ünde, 4 Kasım'da Lokomotiv Moskova ile bana göre Avrupa Ligi'nde devam tamam gruptan çıkma en önemli maçlarından birini oynayacak değil mi? 4 Kasım'da Ali Sami Yen'de oynayacak. Ayın 4'ü. Abi bu federasyon bir karar aldı. Ne dedi biliyor musunuz? Efendim biz %50 barajını kaldırdık. Ayın 9'undan itibaren, 9 Kasım'dan itibaren şey olacak. %100 isteyen istediği kadar seyirci alacak diyorlar. Bak 4 Kasım'da Galatasaray oynuyor. 9 Kasım'da yasak kalkıyor. Hatta Beşiktaşlılar isyan etmişler. Demişler ki olur mu demişler, bizim ayın 7'sinde 7 Kasım'da Trabzon'la maçımız var. Biz o maçta full istiyoruz. Zaten lan full alıyorsunuz. Ne isyan ediyorsunuz? Siz Galatasaray maçında full çakmışsınız. Orada çakmışsınız, burada. Niye isyan ediyorsunuz? Bu ayın 9'u demek Galatasaray'a atılan yeni bir kazık demek arkadaşlar. Kazık, resmen kazık atılıyor Galatasaray'a. Ama kimsenin sesi çıkmıyor. Yer yerinden oynamıyor. Adam basın sesi mıy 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 mıy. Biz ben bilmem ne sığlıkta kulüp değiliz bilmem ne romantik açıklamalar yapar. Yürü baba yürü yürü. Oraya şöyle bir tane abi kodum oturacak adam lazım. Niye demiyorsunuz ki kardeşim? Ayın 4'ünde 4 Kasım'da Türkiye'yi Avrupa'da temsil eden gram puana, gram puana ihtiyacımız varken Türkiye'yi Avrupa'da temsil eden Galatasaray ayın 9'unda kalkacak olan bu yasaktan etkilenmiyor kardeşim. Galatasaray Lokomotiv Moskova maçında %100 kapasiteyle seyirci alabilir. Bunu da burada belirtiyor. Ama niye demiyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü o hafta Avrupa kupalarında oynanacak maçlarda hem Fenerbahçe hem Beşiktaş deplasmanda. Deplasmanda olmasalar hoş ne yazar. Adamlar zaten %100 kapasiteyle oynatıyorlar. O ayrı ama böyle bir ayrıntıya Fenerbahçe ya da Beşiktaş'tan biri içeride oynuyor olsaydı dikkat çekebilirlerdi. Ama Galatasaray mı oynuyor? Siktir et anasını satayım Galatasaray'ı, vurun tepesine. Nasıl olsa başkan yok. Nasıl olsa bir yönetim yok. Nasıl olsa karınca ezmez tipler var abi. Mıy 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 mıy. Ulan yeter artık ya. Yeter yeter. Alayınıza çüş olsun be. Alayınıza çüş olsun. Galatasaray grupta lider. Lokomotiv Moskova maçından alınacak bir 3 puanla Galatasaray bu işe nokta koyacak. Çünkü iki rakip Marsilya ile Lazio yine kendileri aralarında karşılaşıyorlar. Muhtemelen ilk maçta olduğu gibi oradan çıkacak bir beraberlik sonrası Galatasaray malı götürmüş olacak belki de. Ama yok, bunların derdi o değil ki. Bunlar Galatasaray faydalanmasın, Galatasaray'ın işine gelecek bir şey olmasın. Yaşadılar abi. Bunların bütün derdi o. Galatasaray'a kazık atmak için hatırlayın ya, Oğulcan meselesini bile. Hani Oğulcan gerçi serbest kaldıktan sonra bir daha takım makım yüzü göremedi. O ayrı dava da. Ama Oğulcan'a ne yaptılar abi? 6 maç oynadı Galatasaray. Eleme meleme hiçbirinde şey yapamadılar yani. İzin vermediler Oğulcan'a. Ya Galatasaray ne olursa olsun öyle ya da böyle sen Avrupa'da mücadele eden bir oyuncuya niye lisans vermezsin? Neden demezsin ki tamam içeride bunun bir sorunu var. Bu sorunu içeride çözeriz ama Oğulcan dışarıda oynasın, UEFA oynasın diyor. Oynatmadılar. Böyle bir federasyon, böyle bir Galatasaray düşmanı federasyon var. Ama bu federasyonla ilişkilerine bak şunların ya. Mıy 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 mıy. Yuh olsun lan size. Alayınıza yuh olsun. Bu kadar rezillik olabilir mi? Millet neler yapıyor? Bunlar abi dediğim gibi dübürlerinden korkuyorlar abi. Ama seyirci alırsa ne ceza gelecek? Lan geçen sene adam 3000 tane seyirciyi derbi maçta Fenerbahçe stadının tribünlerine çakmadı mı? Çaktı. Daha ne olsun? Abi bakın Galatasaray şu kıvamda maçlarını oynamalı arkadaşlar. Ben anlamam. Öyle ya da böyle Galatasaray artık bu kıvamda oynamalı maçlarını. Bakın şu güzelliğe. Bakın ya. Ama federasyon istemiyor. Böyle bir coşkuyu, böyle bir seyirci topluluğunu adamlar istemiyor abi. İsteseler ne derler? Galatasaray ayın 4'ünde, 4 Kasım'da Lokomotiv Moskova ile oynayacağı maçta %100 seyirci alabilir demiyorlar. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Futbolcu da coşar. Herkes coşar. Böyle bir güzellik varken şimdi Galatasaray abi bunları alamıyor, yapamıyor ama kimsenin sesi çıkmıyor, kimsenin gıkı çıkmıyor abi. Açıklama yok, bir tepki yok, bir tavır yok. Benim de burama kadar geldi en sonunda. Ya federasyon başkanı görmüyor musunuz ne diyor ya? Bir federasyon başkanı bunu nasıl söyleyebilir ya? Efendim diyor bu sene diyor 3 maçta ihlal oldu. Ha nasıl ihlal oldu? İşte Galatasaray diyor Beşiktaş maçında diyor. Galatasaray'la başlıyor. Millet de bilmeyen de zannedecek ki Galatasaray Beşiktaş maçında ihlal oldu, %50 barajı aşıldı. Millet ha maç bilmeyen için söylüyorum. Maç Ali Sami Yen'de demek ki Galatasaray. Lan Beşiktaş Galatasaray maçında. Zaten Galatasaray orada tamam Allah versin Galatasaray'da bir teknik direktör var. Var ki zaten takımı tokatlamak için her türlü haltı yiyor. Artık onun yakasını bıraktım. Ne yaparsa yapsın bana ne? Bana ne? Ama yok abi hocamızın bilmem arkasındayız, önündeyiz, orasındayız. Lan hocanız Galatasaray'ın anasını ağlatıyor ya. Ha, şimdi efendim neymiş? Uyanmış da bilmem ne işte Gaziantep maçına gençlerle çıkacakmış da estekmiş köstekmiş. Yürü ya. Şeyi kesecekmiş. 26-27 yaşındaki Emre Kılınç'ı, Taylan'ı Maylan'ı kesecekmiş. Bunlar çok yaşlı.
Ya yürü kardeşim yürü. Ha, Babel, o bu. Tabii araya Babel'i de sıkıştırıyor. Ya bırakın bunları, bırakın bu işleri ya. Bırakın bu işleri ama bunlarla bu kadar. Bunlarla bu kadar abi. Bunlarla kimse baş edemez. Bunlar abi estek köstek, al külah ver takke. Uydur kaydır, yürüyüp gidiyorlar işte. Kimse bunlara laf söyleyemez. İşte bu adam federasyon başkanı olacak. Galatasaray adam diyorum ki bu adam ya bakın bir defa. Bu adam abi ne yapmış? Galatasaray'dan intikam almak için yemin etmiş bir adam var diyorum ya. Ya uyanın diyorum, bu adamdan Galatasaray'a hayır gelmez. Bu adam MHK'nın başına bu Tatlı Serdar, BJK'lı Tatlı Serdar gitti. FB'li bilmem ne Gündoğdu geldi. Adam Fener'in kongre üyesi bilmem ne. Adam daha önce bilmem Antep, Gaziantep, Yozgat maçında şike mike davalarına yargılanmışlar. O ya adamlar anlatıyor kardeşim, söylüyorlar. Ben mi söylüyorum? Yok. Ben sadece söylenenleri sizlerle paylaşıyorum. Şimdi ne olacak abi? Ne olacak? Ha tabii burada abi, burada tabii böyle kodumu oturtacak bir başkan lazım. Söylediğimiz zaman kötü oluyoruz. Kötü oluyoruz ama diyecek de bir şey yok. Abi hatırlayın. Hatırlayın bakayım. Sadece hatırlatmak için söylüyorum. Abi bakın.
Sevgili Galatasaraylılar, Türkiye'de basketbolu yönetmekle görevli ancak ipleri başkalarının elinde olan bir federasyonun bugün aldığı kararı tanımıyoruz.
Bak. Bak abi ne diyor şimdi?
Basketbol takımımızın koçu Ergin Ataman.
Ünal Aysal bu dönemde abi Galatasaray basketbol takımına kazık atmak istediler mi? O Ankaralı Recepler, Mecepler, hakemler Galatasaray'ın elinden maçı alıp o zaman Obra Kobra'nın takımına verdiler mi? Aziz Yıldırım Ergin Ataman düşmanlığıyla zirve yapmış mı? Yapmış. Ne dedi adam? Dedi ki kardeşim ben dedi yapmıyorum dedi. Çıkmıyorum dedi ya. Çıkmıyorum dedi. Hadi ne halta yerseniz yiyin dedi. Böyle abi böyle taşaklı adam lazım. Abi bunlar korkuyor. Bu adam başkan değil miydi? Hatırlayın abi. Ne dedi? Şike patladı. Bu yangın dedi üfleyerek sönmez dedi abi. Bunları püf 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 üflüyorlar. Ondan sonra süpürüp halının altına iteliyorlar. Üstüne tüpçü gibi babayı yarmayı getirip oturtuyorlar. O günden bugüne gelinen noktalar işte. Adamın biri alıyor abi şeyi. Domates, domates hatırladınız değil mi? Arkadaşlar hatırlamanızda fayda var. Hatırlatıyorum. Bakın domatesçi hatırladınız değil mi?
Domates. Domates.
Domatesçi.
Domates. Domates.
Domatesçi <laughs> hatırladınız değil mi? Arkadaşlar şimdi bu domatesçi oradan millete şey yaptı. Gider yaptı. Öyle yaparım böyle yaparım dedi. Ha şeyler getirdiler işte Mesutlarını falan <laughs> çaktılar, verdiler ellerine mikrofonları falan. Ha bu arada şeyi de yenilemişler. Yeni megafon almışlar. Megafon Ali yeni megafon almış. Orada işin gırgır tarafı bir tarafa da arkadaşlar. Dedi ki hadi dedi bana ceza verin de göreyim, sakın ha sakın dedi bana ceza meza vermeye kalkmayın dedi. Hani bir tarafınızdan kan alırım demeye getirdi. Verebildiler mi abi Koç Ali'ye ceza? Yok. Adam ne yaptı abi?
Bütün o Trabzon maçından sonra taraftarları havaalanına çağırdı. Orada bu Covid, Movid bilmem ne abi böyle bir durumda yürü. Her senin bir toplanma moplanma iznin var mı? Bir şeyin var mı? Yok abi. Abi herkesi götürdü oraya, çaktı adam, istediğini yaptı. Abi bizimkiler de mi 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 mi. Yok Beşiktaş haklı galibiyet aldı. Lan tamam Beşiktaş haklı galibiyet aldı bilmem ne. Bunu söylemek sana mı kalıyor? Orada hakemlerin yaptığı attıkları dirsekler, rezaletler onlar ne? He? Onlar ne? Ya 3 haftadır abi 3 haftadır Ali Palabıyık'a Rize maçından bu tarafa görev verilmiyor. Ya senin kardeşim isyan etmen lazım, isyan. Niye vermiyorlar? Ali Palabıyık'a maç verilmesinin manası çok derin. Adam diyor ki kardeşim hakemlere, ey hakemler bundan sonra diyor federasyon, bunu aynen şöyle diyor, açılımını söylüyorum size. Bundan sonra diyor Galatasaray diyor maçlarda doğranmazsa sonunuz Ali Palabıyık gibi olur diyor. Ona göre diyor ayağınızı denk alın diyor. 3 haftadır Ali Palabıyık'a maç veriliyor mu? Verilmiyor. Niye? Galatasaray'ı doğrayacaksın. Galatasaray'ı doğramayan ayvayı yer, maç alamaz diyor. Bundan sonra Ali Palabıyık bir Galatasaray maçına geldiği zaman abi köküne kadar doğramaz mı zannediyorsunuz? Doğrayacak, haklı. Adam diyecek ki ulan ben normal bir maç yönettim. Rize'de Cagney'in pozisyonunu devam ettirdim. Başıma gelmeyen kalmadı. Adam Galatasaray'ın aleyhine penaltı verdi. Onda olmayan penaltıyı verdi. Galatasaray'ın yediği o beraberlik golü tamamen faul. Siz zannediyor musunuz ki o pozisyonlardan dolayı Pala Ali dinlendiriliyor? Ama Galatasaray'ın mıy mıy yöneticileri var ya, romantik yöneticileri, onlar şahane başkan, bunları öyle düşünüyordur. Ay bak bizim hakkımız yendi. O yüzden Pala Ali dinlendiriliyor. Ya geçeceksiniz bunları, geçeceksiniz. Pala Ali Galatasaray'ın hakkı yendiği zaman Fenerbahçe maçında Feghouli'ye yapılan faulü devam ettirdi de ne oldu? He? Kimse o zaman dinlendirdi mi Pala Ali? Ama şimdi Rize'de Galatasaray 3 puanla döndü diye cart dinlendiriliyor. 88. dakikada senin aleyhine penaltı verdi. Penaltı gol olsa 3-2 mağlupsun. Ne olacak? Senin hocan çıkacak. Babel'i kazandık, onu yaptık. Lan bırakın Babel'i Mabel'i kazanana kadar. Adamlar işin özeti şu kardeşim. %50 yasağı %100'e kaldırıp %100'e çıkardılar mı? Serbest mi diyorlar? Ne zaman diyorlar? 9 Kasım'dan itibaren. Galatasaray'ın ayın 4'ünde Avrupa maçı var mı? Var. Bunu muaf tutuyorlar mı? Tutmuyorlar. <clears throat> O zaman ne yapacaksın abi? Galatasaray yönetimi, Galatasaray başkanı, eğer şu kadarcık yüreğiniz varsa çıkın abi, 50 bin seyirci çakın orada. Ne federasyon ipleyin, ne onu ne bunu. Size ceza versinler bakalım. Ceza versinler. Versinler de görelim. Ama yapamazsınız ki. Mıy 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 mıy. İşte bu yüzden de abi ben ne diyorum? Bu yüzden de diyorum ki bunların alayına çüş diyorum ya. Alayına çüş diyorum. Siz olsanız demez misiniz? Dersiniz. Ben de diyorum arkadaşlar bunların alayına çüş olsun ya. Ayıptır, yazıktır, günahtır ya. Alın arkadaşlar, bundan kapatıyorum.
Çüş! Bitti arkadaşlar. Çüş kere çüş ya. Çüş kere çüş. Ya biraz gürleyin kardeşim. Biraz Galatasaray'ın hakkını, menfaatlerini kollayın ya. Böyle mıy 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 açıklamalarla, kibar kibar açıklamalarla. Yok abi bunlar gidin abi tiyatro mu yapıyorsunuz? Ne yapıyorsanız onu yapın ya. Böyle mıy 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 açıklamalarla bilmem nelerle Galatasaray bir yere varmaz. Varmaz abi ya. Yok işte bize bilmem ne sığlıkta açıklama yapmak bize yakışmaz da şöyle oldu da estekti de köstekti de falandı filandı. Yürüyün ya. Yuh artık be. Alayınıza yuh, alayınıza çüş olsun. Arkadaşlar bu sohbeti lütfen yayın bakın. Bu çüş işi önemli yani. Bunu lütfen yayın kardeşim. Yeni bir sohbette inşallah beraber olacağız. Daha doğrusu yeni sohbet işte Gaziantepspor maçından sonra inşallah Galatasaray galip gelir. Hiç umudum yok ya. Hiç umudum yok. Orada Fatih Terim varken Galatasaray'ın en büyük rakibi o. Rakip teknik direktör bile onun kadar Galatasaray'a mandiz atamaz abi. Ya pandiz mi derler, mandiz mi derler, ne derlerse. Her neyse. Birileri biz gerçeği söylediğimiz zaman bir taraflarına bir şey kaçıyor abi. Vay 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 velvele velvele. Abi ortada, her şey ortada. Abi biraz Galatasaray'ın menfaatlerini, çıkarlarını düşünün. Bırakın kişileri koruyup kollamayı. He, kişilerin avukatlığını yapmayın. Galatasaray taraftarı dik durur. Dik durur abi, sapına kadar kulübünün arkasında durur. Anladınız? Anladınız benim ne demek istediğimi, o anlaması gerekenler. Arkadaşlar hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Abone olmayı, <laughs> beğenmeyi ve de paylaşım yapmayı unutmayın diye de araya sıkıştıralım. Görüşmek üzere, hoşça kalın kardeşlerim.